Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Ne çatıyorum bunu? Dur bir videoya bir geçiş yapalım. Bak arkadaşlar. Bugün kardeşimle bir gün geçiriyoruz. Yalnız da şu an. Evet. Bir dursana. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bundan nasıl başa çıkacağız? Vallahi bu sevimsiz sevimli hayalet arkadaşlar. Tabii ki de canım kardeşim benim. Ne yaptın? Tipe bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Ya burada Cocomelon'u izliyor. Kamera şöyle. Bu nasıl sıfat gençler? Ama abla de abla. Gel oturalım gel. Gel bak film izleyelim gel. He. Bak. Ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Kamera. <laughs> Arkadaşlar. Kamerayı eline aldı. Bir dakika dur. Dur. Sizi yiyeceğim. Buna yaklaşmayın. Lan ne yapacağız? Su mu içeceğiz? Su içiyor. Ne yapıyorsun? Çok tatlı. Ne yapıyorsun? Yavaş düşmüyor. Anlamıyorum ne yapıyor. Ne? Kamera şurada bizi çeksin. Su içiyor. Doberman. Film izliyor ya. Arkadaşlar gözleri çok kötü kızarıyor. Çünkü arkadaşlar kardeşimin alerjisi var, yani gözlerine ne oldu demeyin. Çiçekler açınca böyle gözlerini zaten bayağı kaçıyor. Kapkileri var, böyle doktor yazmıştı, böyle kapki koyuyoruz onun gözlerini çok yani kızarıyor. Uy, çok acıyorum bunu. Neyse. Yani alerji var. Şuna bak. Yedin onu ay. Canım benim. O zaman onunla oturalım. Dur lan, su akılacak. Bunu iç. Kardeşimle bir gün. Ne yani olabilir ki? Ne eğlencesi olabilir ki? Bundan bugün ne yapsa eğlenceli olabilir? Su içiyor.
Vallahi arkadaşlar abla olmak çok güzel bir duygu ama daha da zorlaşıyor. Kamerayı nereye yerleştirelim? Bu da kardeşimi ilk defa görenler. Bu benim kardeşim, adı Mehmet. Ben sıçan derim. <laughs> Çünkü sıçan gibi arkadaşlar. Çok tatlı. Az hayalet derim ona. Gogu derim yani. Öcü falan. Mehmet. Ne yapsak? Ne yapıyorsun? Gel ama. Ver şey. Arkadaşlar çok sıkıcı. Oh. Dizime şey yaptım. Allah'ım ne bildin, ne bitin, ne bitin, ne bitin, ne bitin. Vay. Oha. <laughs> Çok tatlı bir şey. Mutlu musun? Hiç mutlu değil. Mutlu musun? Ya yattın da niye böyle keyifsiz? Keyfi yok arkadaşlar. Genelde böyle durar mı arkadaşlar? Biliyorsunuz mu ne yapıyor Allah'ım? Biz biraz önce biliyorsunuz ne yaptı videoyu başlatmadan önce? Sırtıma <laughs> çıktı. Sırtımı sırıyor. Bir de saçımı böyle tutuyor, böyle çeviriyor. Deli ya. Quick quick. Ayağa bakın arkadaşlar. Şeyi öldürdün. Şeyi valla şeye acıdım. Oha oha kanka. Lan lan. Ne yapıyorsun? Bu oyuncak mı? Bir sürü oyuncağım var ha. Gel oyuncaklarla oynayalım. <laughs> Yaptı. Hakkında hiçbir fikrim yok. Ne yapıyorsun? Sen çocuk musun lan? Döveyim mi seni? Ben onu dövme şeklim. <laughs> Evet, onu şu an gördüğünüz gibi çok kötü dövdüm. Evet, ben çok kötü bir ablayım. <laughs> Tabii ki bunlar küçük bir şaka. <laughs> Onun hoşuna gidiyor arkadaşlar, bakın gülüyor. <laughs> Onun hoşuna gidiyor ben onun ayağına vurdum. Bak nereye gitti? Ben onun ayağına vurdum mu gıdıklanıyor, gülüyor. Ne yapıyorsun canım? Ne çattın şu kapa? Kim alacak onu, ben mi? Yok mu ya? Bak attı, suyu da attı. Şimdi kendimi atacak. Kameraya geliyor. Ana şeytan. Şeytan. Ne yapıyorsun? Ölmez. Atarım seni. Uy, uy, uy. Ya, arkadaşlar ben balık tuttum. Bakın gülüyor. Otur bakalım. Otur şuraya. Otur otur arkadaşlar, rahat bırak. Oh bir yavaş. Gitme dur. Arkadaşlar şuna bak. Spiderman. Gel adım atayım sana, gel gel. Arkadaşlar bir dakika, ben sizi biraz yalnız bıraktım. He. Goguşmanla adım atacağız. Şşt lan. Dur. Nereye çıktın? Bak bak. Koca masayı dur kaldırayım. Hadi bak seç. Bir şey yok. Köpeleri misin hadi. Gel görüyoruz bak arkadaşlara. Hadi bas. Hadi gidiyoruz. Bassana oğlum hadi. Oğlum bassana. Bas. Gel yürü, yere gideceksin oğlum. Hadi yürü. <laughs> Gel diyor. Kendi gitmiyor. Goguşman kardeşim. Çok sıkıcı valla. Gel seninle ne oynayalım? Lan ısıracağım mı beni? Gel. Gidiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ya kafayı kıracaksın, gel şuraya. Ne buldu baksanıza. Gel şuraya. Gel biraz oturalım şöyle. Arkadaşlar Mehmet'i yatırıyoruz. Sıfata bakın. Ne istiyorsun? Bunu mu parmağınla göstereyim? Tamam hadi bıraktım. Hadi arkadaşlar sizi biraz bu bak. Hadi. Nereye bastın? Arkadaşlar bu alıyor sizi.
Ne yapıyorsun? Lan lan. Şşt. Telefonu bozdum. Ne yapıyorsun? Şu an anam düşüyor lan yavaş. Güle güle. Çok deli bir uşak. Hayır. Orayı olmaz artık. Ben kamerayı saklamam lazım ama o da... Otur şurada. Oraya gitmeye yasak. Ağlamaya başladım arkadaşlar, yandık. Yandık arkadaşlar, yandık. Şuradan gözükmesin. Evet. Siz görüyorsunuz bizi. Şöyle biraz. Evet. Hemen gördüm. Ana. Seni kaçırıyorum. Hayda. Tamam ağlama. Tekme at arkadaşlar. <laughs> Gitti. Vıy, ne yapıyorsun? Gel gel canım kardeşim bak. Bak ne yapacağız? Ne istiyorsun arkadaşlar, biz biraz vakit geçirip geliyoruz onunla. Şşt, şşt, lan. Ne çıkardın? Gel bak. Gel canım. Gel oynayalım seninle. Gel. Hadi gel bakalım, getireyim senin arabanı. Hadi. Suyunu nereye attın? Heh. Suyu da şurada. Heh. İç. Hiç oynama bilmiyorsun. Birazcık benim kucağımda dur şu an. Çok tatlısın. Hey, hayır, hayır. Dur. Hemen bir yani yaramaz. Neden? Nereye bakıyorsun?
Hoppa. Uf, çok zor. Birkaç anımızı gösteriyorum. Memiş kardeşim giyindi ve parka gideceğiz. Hı, gidelim mi parka? Şşt. Kremle oynuyor. Bırak şunu. Saça bak. Ben gözümü de ana gidiyoruz. Mutlu musun? Evet. Memiş. Düşeceksin lan. Hey Mehmet. Memiş. Şşt lan. Lan. Mehmet. Memiş. Oy, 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 oy. Bak nereye gidiyoruz, hadi kaçız. Tık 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 tık. Parka mı gidiyoruz? Arkadaşlar kardeşimle parka gidiyoruz. Şu an hazırlandık. Mehmet. Oğlum bak. Şşt lan. <laughs> Yakışıklı biri oldu. Nereye bakıyorsa. Neyse ya, insanlar geçiyor arkadaşlar, biz kapatıyorum. Parka gidince açarım. Hadi bay bay. Lan. Bakmıyor bile bana. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bugün harika bir gün geçirdik. Kardeşimle burada suyunu içiyor. Lidl'da şu an ve videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü zaten eve gideceğiz. Orada da uyuyacağız artık, değil mi? Parka gitmeyi planlıyorduk ama geç olduğu için park soluk. Biz de pek bir şey almadık yanımıza. Sonuçta hastalanmamışsın için parka gitmiyoruz. Bak bana vurmaya çalışıyor. Neyse. O yüzden ben kapatıyorum. Bu tarzda videoların bak kapağı nereye attım? Kapağı alalım. Neyse. Kardeşimle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like at de. Like at dedi. Hadi bay bay.